Eğitim sektöründe elli yıllık tecrübesiyle geleceğin teminatlarını yetiştiren Bahçeşehir Koleji, bünyesinde geliştirdiği ilk ve tek eğitim odaklı görüntülü konuşma platformu SEEMEET ile online eğitimde öncü olmayı hedefliyor. Hem dünyada hem de Türkiye'de yüzlerce okuluyla faaliyet gösteren Bahçeşehir Koleji, koronavirüs pandemisine en iyi adapte olan kurumların başında geliyor.
Gençler, hikayede, öyküde dört unsurumuz var biliyorsunuz. Bu unsurlar bizim için önemli. Nedir? Yer, zaman, kişi, olay. Bunlar bizim için önemli.
Özellikle pandemi nedeniyle online eğitimin ön plana çıktığı bu günlerde Bahçeşehir Koleji Dijital Eğitim Platformu MethodBox bünyesinde geliştirilen Türkiye'nin ilk ve tek eğitim odaklı görüntülü konuşma platformu SEEMEET ile uzaktan eğitime tam anlamıyla hazır.
Sayılar en pratik söylemiştik burada. Pratik olarak. Pratik olarak. İnan.
Tamamen yerli imkanlarla milli olarak geliştirilen platform, online eğitimde interaktif ve etkileşimli öğrenimi ön plana çıkarıyor.
Bunlara akıntı hızını eklediğimiz zaman ikisine de aynı etkiyi yapacağından dolayı büyüklüklerini ona göre tespit etmemiz gerekiyor.
Bahçeşehir Koleji kampüsünde düzenlenen toplantıyla uygulama Çorum kamuoyuna tanıtıldı. Toplantıya Bahçeşehir Kolejleri kurucu temsilcisi ve Karadeniz Bölge Koordinatörü Savaş Boyar, Samsun Kurumsal İletişim Müdürü Kübra Erkan, Çorum Lise Müdürü Hasan Hüseyin Hastaoğlu, İlköğretim Müdürü Yasin Haboğlu, okul yöneticileri katıldı.
Katılımınız için teşekkür ediyorum. Bu e, öğrencilerle birebir karşılıklı interaktif
on yıldan uzun süredir yüze yakın mühendis ve yazılımcıyla hayata geçirilen yapay zeka tabanlı dijital öğrenme platformu MethodBox, entegrasyonuyla SEEMEET'in oluşturulduğunu belirten Boyar, test aşamasının başarıyla tamamlanarak kullanıma sunulduğunu açıkladı.
elli tane e, yazılımcı mühendisimizle birlikte hem Ankara Teknopark'ta hem İstanbul Teknopark'ta e, Metot Box diye bir proje üzerinde çalıştık. Metot Box diye. E, yapay zeka tabanlı kişiye özgü bir öğrenme modeli bu Metot Box.
Bu pandemi sürecinde de bizim online derslerimizi zaten bu yapay zeka tabanlı MethodBox üzerinden gerçekleştirdik.
SeeMeet'in tamamen yerli imkanlarla geliştirildiğini vurgulayan Boyar, her türlü işbirliğine açık olduklarını kaydetti.
Yine e, SEEMEET diye bu MethodBox'la ilintili olarak da bu görüntülü e, konuşma ders anlatım platformumuzu da Nisan ayından itibaren pilot çalışması şeklinde uygulamalarını gerçekleştirdik. Geçen hafta içerisinde de İcra Kurulu Başkanımız Hüseyin Yücel tarafından e, tüm Türkiye'ye lansmanı, tanıtımı yapıldı. Çünkü bu SEEMEET dediğimiz görüntülü e, konuşma platformumuz hem yerli, hem milli, hem güvenilir, hem de eğitim odaklı. Yani bu yabancı e, patentli biliyorsunuz bazı platformlar var. Onlardan farkı e, tamamen yerli oluşu, onlardan farkı güvenilir oluşu. E, bunun uygulamaları başladı. Tüm derslerimizi karşılıklı etkileşim halinde bu pandemi sürecinde öğrencilerimizle birlikte bu SEEMEET üzerinden e, sürdürmeye, devam ettirmeye başlıyoruz.
Amerika ve Avrupa'da dahi böyle bir sistemin bulunmadığını ifade eden Karadeniz Bölge Koordinatörü Savaş Boyar, Türkiye bilim ve teknoloji üreten bir ülke olacak diyoruz şeklinde konuştu.
Emin olun, e, gelişmiş ülke dediğimiz Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da bile hala bu tür etkinlikler e, faaliyete geçirilemedi. Yani biz onların çok çok ötesinde bunu faaliyete geçirdik. E, tüm eğitim camiasına ve e, bilişim dünyasına da bu etkinliğimizi sunmuş olduk geçen hafta itibariyle. Bu tabii bir başarı hikayesi, başarı öyküsü. Yani sadece bu görüntülü konuşma platformunu hayata geçirmekle yetmiyor. Esas bunun hayata geçmesinde en büyük şansımız güçlü bir öğretmen kadromuz var. Yani bu işin gizli kahramanları bizim güçlü öğretmen kadromuz. Bir ayağında bu öğretmen kadromuz var. Diğer bir ayağında da yine İstanbul ve Ankara'daki teknoparklarda çalışan, bizlere yardımcı olan mühendis kadromuz var. Bunlarla da bunu entegre bir şekilde sürdürüyoruz.
Öte yandan tüm kademe sınıf düzeylerinde online eğitimlerin başladığını açıklayan Savaş Boyar, yüz yüze eğitimin de devam ettiğini vurguladı.
Önümüzdeki süreçte de zaten biliyorsunuz on yedi Ağustos itibariyle online derslerimiz başladı. otuz bir Ağustos itibariyle de tüm kademelerde kesintisiz devam edecek. Bu süreci de sağlıklı bir şekilde yürütmeyi düşünüyoruz.
Yenilikçi uygulamalarıyla iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılına hazırlandıklarını dile getiren Boyar, hedefimiz Çorum'un eğitim başarısına katkı sağlamak dedi.
Eylül'den itibaren de tüm kademelerimizde, ülkemizde yüz yüze eğitim öğretimimiz başlar ve Bir an önce de çocuklarımızla e, okullarda e, buluşuruz diyorum.